Kameraman acık yaklaş. Acık daha. Gelsene oğlum. Tamam tamam. Tamam tamam. Ya içime, içime girdin. Heh, kal öyle. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir Roblox videosu çekiyoruz arkadaşlar. Brookhaven oynuyoruz. Ee, zaten önceki videolarımda demiştim ee, Brookhaven oynayacağız diye. Hemen girdik. Videoma like atıp abone olmayı ve bildirim yani zil tuşunu açmayı unutmayın. Aa, beleşe motor bin. Binemedik. Bugün iş bulacağız kendimize. Hemen şuradan bakalım. İş. Hmm. Şöyle havalı bir şey olsun. Şerif. Ee. Ee. Hmm, bu olmaz. Bu hiç olmaz. Aa, ajan diyor lan. Ajan. Tamam. Olur. Tamam. Hemen neyle gitsek? Şöyle eski tür arabayı seçelim baba. Hadi. Hadi çekil. Hadi. Jet gibi gidiyorum derken diğer arabayı görünce ben. Allah. Bu değil galiba ya. Hmm. Ben bir şey şey yapacaktım ya. Ha, sinema izleyecektim. Sinema yeri nerede ya? Burada değil. Bu ne? Direğin içine geçtim amına. Burada ne ya? Gireyim mi? Girdim. O ışıklı ışıklı pizza mı? Ver abi. Versene abi. Ha, hop. Hop. Ayağımı da uzattım diyeceğim de bağdaş konuşum lan. Tamam. Burada koşu var. Sinema yok mu abi? Dur ben şuraya şey geçeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hele hele hüble programına hoş geldiniz. Ronaldo mu daha iyi Messi mi daha iyi sorusuna bilim insanları henüz cevap veremedi. İyi seyirler. Tıpıs. <laughs> Kameraman mı lan bu? Aa abi.
Hiçbir şey anlamadım. Burger. Burger ne lan? <laughs> Burger. Burada ne var? Aa, sinema yeri. Yes. Hele şükür. Wow, sinema bu mu? İzle abi. Böyle değil. Böyle oturmayayım. Ha, şöyle. Bakayım. Aa, F B I. Bir dakika. Bu benim üzerimdeki logoyla aynı değil mi? Aynı. F B I. Ben F B I miyim? Ajan değil miydim? Polis. Aa, yine F B I. Galiba F B I filmi bu. Hmm. Wow. Ben de bir yandan şunu yiyeyim. Suçlu diyor, öldür diyor. Anladım. Ay, sıkıcıymış. Ses de gelmiyor ki arkadaş. Buradan mı çıkıyorduk? Ha, çık. Ay, yarış arabalar var. Bir dakika. Diğer oda yarış arabaları mı? Açılmıyor. Hmm, galiba oranın daha yapılıyor sanırım. O yer neresi? Dur. Ha. Ama benzin bitiyor. Benzin nerede? Hadi abi bitiyor. Nerede lan? Egzoz mu patladı amına? Aa, şimdi Tofaş olacaktı. Eh. Ne güzel vucu diye gidecektik. Ve etrafta dönüyorum da ne yapacağımı bilmiyorum ki şu an. Vucu. Plakaya bak. on G'ye Mert. Anne kaza yapacağız. Heh. Benzinci. Neredesin? Lan benzinci. Neredesin lan? Buralarda yok. Lan benzin bitiyor. Çılak. Ne etti adam ya? Aa, gaza basıyor, kaç. O ne lan? Bir tane sinek. Ha, değilmiş. Bebeği sinek gördüm. Pardon kardeş. <laughs> Arabaya mı bindin? Bin. Binmeyeceksin mi? Arkadaş bir tane bile benzin bulamadık ya, benzin yeri. Vücudum.
Kalmadı bu mesleği yapan, bu
<laughs> Du. Aa. Aa mezarlık mı lan o? Ha gitmişken benim büyük büyük dedemin dayısının çocuğunun halasının emmisinin dayısının mezarına gideyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İyi iyi. Gözüme biraz toz kaçtı. İyi. Ama bunu niye yaptım bilmiyorum. Anne, anneciğim, ana, ana. Ne oluyor lan? Ay tövbe bismillah kaç. Boş çukur kazmışlar ya. Benzin nerede? Huh, arkaya müzik verdim arkadaşlar. Daha güzel gideriz diye. Şöyle diyorum. Aa benzin yes. Yes. Yeah. Hücum. Bom. Sabaha kadar aradım ya. Benzin abi fulle. Fulle abi. Dol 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 dol. Dur. Tamam abi. Hadi bay bay. Hı. Çıkamadık amirim. Bir de temizlenelim ya. Kirli kirli araba mı olur diyeceğim de. Nasıl temizlenme lan? Vallahi hiç temizlenemedim. O gizli yer nerede ya? Of. Ama neredeydi? O ne lan? Geliyorum, gidiyorum. Geliyorum, gidiyorum. Arkadaşlar çabuk abone, çabuk like atın. Yoksa korkuyorum, <laughs> korkuyorum. Her like'ınız cesaret bana. Aa, üç dört tane geldi. Tamam. Eşhedü en la ilahe illallah. Aa, aynı logo. Sinemanın çekildiği yer burası mıymış? Allah Allah. Bura nere lan? Bir oturak, iki oturak, üç yıkılmış bu mu? Burada ne yapıyor? Hiçbir şey. Tuşta bir şey yarıyor mu? Yo. Bu ne abi? Aa buna bastım. Buna da bastım. Ne oldu lan? Buna basabiliyoruz mu? Şu an çok şaşırıyorum. Aa orada, burada bir şey yazıyor ne? Zeynep. Hmm. Bu işi çözmeliyim.
Abi bu ne işe yarıyor abi? Aç aç. Ne? Bura kapalı. Aa, şansa buldum ama. Ne yaptı bu? Hiçbir şey yapmamış. Elektriği mi açtı? Ne lan? Ha, burada bir şey var. Aman aman. Aç. Şunları açın. Kapatın. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. İkinci gizli... Ama filmde bir tane daha gizli yer vardı. Nereye ya? Nereydi? Şu an orayı daha da merak etmeye başladım. O araba güzel. Arabayı değiştirelim mi? Dur. Kaç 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 kaç. <laughs> Aa, arabanın tot içinde bir şey var. Ne lan bu? Ne yapıyor abi? Dur merak ettim şu an. Ha, arkaya ışık mı veriyor? Anlamadım ki hiçbir şey. Aa. Hastanenin şeyinde merdiven ne işe yarıyor abi? Ama ne? Arkadaşlar Spider-Man oldum. An Hadi lan. Çıkarım belki, çıkarım belki. Dur şuraya çıkayım. Şöyle. Ne oluyor lan abi? Baga girdim. Ha, çıkamadım bir türlü. Çıktım hele şükür. O ne lan? Tövbe estağfurullah. Ne oldu? Ne lan bura? Burada ajan. Oğlum ben iyice tırsmaya başladım. Burada salya var. Zombi şeyi mi neyse. Oğlum ne oluyor buraya? Aa! Odalar var. Nere lan bura? Ha, girdim bu odaya. Hastane var. Burada zombi mi olmuş? Ne olmuş lan? Ay! Ay! Geberiyordum amınım. Ay korktum lan.
O nereden geldi? Ne oluyor? Şurada bir delik var. Buraya yok. Burada da bir şey yok. Delik ne ya? Aynen. Neredeyim lan? Ne yapıyorum şu anda ben? Anne düşeceğim. Hayır. Ye. Tamam. Wow. İnelim. Hastaneye oradan da çıkabiliyoruz. Hastanenin yukarısı ajanlardan mı? Ne alaka? Kiralamışız demek ki. Aa, biz bir şey unuttuyduk. Neydi ya? Hey. Oğlum biz ev almadık ya. Uyumadık da. Hemen şu yönden. Hmm. Bu da dolu. Hmm. Hmm. Bas abi şuna. Ee, o değil, bu değil, şu değil. Ne olacak ki? Ee, bu olsun. Evimde olurken. Aa, yeraltı oldu, tamam. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kabul ettim. Hepinize hoşça kalın. Bye bye.